Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Görev yapacağız. Arkadaşlar yeni bir hesap açacağım arkadaşlar. Bir tane yeni hesap yapacağım, açacağım. Sonra gelip şey yapacağım. Kutu açılımı yapacağım. Bakalım neler çıkacak. Ondan şey yapıyorum. Merak ediyorum. Ne çıkacak merak ettiğim için bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bir tane hesap neymiş? İşte salladım işte. Şimdi arkadaşlar görev yapacağım.
Let's do this.
Arkadaşlar şimdi neydi? Oyuna başladık. Evet, adamı öldürdük. Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Bir tane şey merak ettiğim için artı arkadaşlar bir efsane çıkarsa 9000'lik hesabımı silip buna başlayacağım. Yani ona girmeyeceğim. Hesabımı tamamen arkadaşıma vereceğim. Berat dua et. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıkarsa hesabıma vereceğim. Zaten paylaşmıyorum. Ben artık hiç girmeyeceğim. O efsanevi. Efsanevi. Şimdi arkadaşlar geldim. Bu şeyi yaptık. Arkadaşlar öldüm. Gittim öldüm. Şimdi arkadaşlar neyse yeneceğimiz için biraz hafif oldu. Şimdi Poco'yu öldürünce maç bitsin. Şimdi arkadaşlar neydi? Bayağı görev olsa keşke. Şimdi 300 kupa olmam gerek görev açmam için. Arkadaşlar o yüzden neydi? 300 kupaya kadar kasacağım. Sonra bırakacağım. Sonra arkadaşlar bu şey yapacağım. Neydi onun ismi? Sonra kutu açacağım işte. 1000 kupaya kadar Ben görevleri falan yapacağım. Sadece görev yapacağım bir de. O yüzden görev yapacağım için sadece şeylerle oynayacağım. Bakalım neler çıkacak. Kupalarım da biriktiriyorum. O yüzden bakalım neler çıkacak. Şimdi bu arada Shelly üçüncü de Shelly gelip gelip ölmedi ya. Şimdi arkadaşlar şöyle adamları alacağız. Onlar farklı farklı, biz üç şeyler. Şansımız da öyle geliyor zaten. Şarkı da çok güzel, çok seviyorum şarkı. Dur dur, at şunu. Arkadaşlar hesaplaşma açılsın, hesaplaşma oynayacağım full. Şimdi arkadaşlar iki rütbe oluşumuz. Jeton falan veriyor ama. O yüzden ilk şeyimiz açıldı galiba. Bakalım. Evet. Büyük kutu falan. Ama ben açmayacağım. Sadece haritaları falan alacağım. Haritayı alacağım. Onlardan da zaten jeton gelecek. O yüzden artı daha kupa, iyi kupa kasarım. O yüzden bunu şey yapacağım. Modemin dibindeyim hala şey. Arkadaşlar şimdi böyle falan oynuyorum. Nasıl? Hop. Şey. Arkadaşlar şu şey var ya, çok güzel olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım. Öldüm. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Bunlar ne acaba şurada? Koko bir şeyler yapıyor. Şu Bali var ya, sinir etti beni. Arkadaşlar hadi gidelim hadi. Hadi.
Arkadaşlar bir de sadece bir seviye oynayacağım şimdi. Şey biraz oynayacağım onlara karşı. Şimdi arkadaşlar açıldı hesaplaşma. Ha, 50 jeton verdi. Güzel güzel. Güzel geliyor. Almadık mı? Yok. Almamışız. Neyse arkadaşlar bir maç kaldı. Olmamışsa hesaplaşmayı sonra yok oldu arkadaşlar. 300 kupa belki yapmam. Kupa belki yapmam. Şöyle 100 yaparım belki. Belki diyorum. 250 200 yaparım. Belki hızlı kasarsak belki şey yapabilirim. 300 yapabilirim. Şu an ele geçirmiş olabilirler ama alacağız. Neyse. Öyle. Oğlum ölüyorum. Ben dedim arkadaşlar. Onlar alanı kapmış olabilir. Ama burada da oyunculuk var yani. Frank var. O yüzden öldürdük işte. Onlar fazla kişi olabilir. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bütün şeyleri aldık ve yaptık gibi. Şimdi otomatik bassaydım keşke. Neyse arkadaşlar yendik. Hesaplaşma açıldı. Hesaplaşmayı alacağım. Daha kolay kasılır çünkü. O yüzden alıyorum. 30 verdi işte. Şunu alır. Hayır. Bunu alamıyorum. Ama vazgeçmeyeceğim. Elmas kapmaca oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Hep elmas kapmaca. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bunlar kolay olduğu için elmas kapmaca. Ama arkadaşlar gerçekten de elmas kapmaca oynayacağız. Şey yapmak yok. Kutu açmak yok. 1000 kupa yapana kadar şeyimizi ya açmak yok. Yapmak yok yani. Arkadaşlar 1000 kupaya kadar şey kasıyorum. Elmas kapmaca kasıyorum. Ama zaten hep onda görev geldi. Çünkü arkadaşlar Neydi? Ben hiçbir haritayı almayacağım için şey olacak. İşim biraz ondan şey yapacak. Kolaylaşacak görev var diye kendini kandırıyor. İşte. Ama Nita var ya. Nita bizim şey mal, ben biraz mallık yaptım. O yüzden şunlardan hemen. Şimdi arkadaşlar bir tane olmadığı için ben böyle şey yapıyorum. Bizim Nita geliyor rakiplerin şeyini, base'ini, o yüzden ölme ihtimali var. Ama kaçtı. Aferin Nita. Güzel. Şimdi arkadaşlar yendik. Neydi? Aldık. İlk Brawl Pass'ten de geldi. Taş falan geldi. Şimdi bakın. Tek şeriyle kasacağım. Biraz zor oluyor. 1000 oha. Zor oluyor lan. 1000 kupa yapmak. Aa, bak ben hiç düşünmedim. Neyse o zaman arkadaşlar onu 20 şeye düşürelim. Mesela 500'e düşürelim o zaman. Arkadaşlar çünkü 1000 rütbe nasıl yapacağım? Hani yani kızlar falan yapıyor yani. Güzel YouTuber'lar, abonesi çok olan YouTuber'lar ama ben o YouTuber'lardan değilim. O yüzden öyle bir şey olmaz. Ama onlar zaten birileriyle kasıyor. Dünya sıralamasında olanlarla kasıyor. O yüzden takır takır yeniyor. Ben kendi noob'larla oynuyorum. Nasıl yapacağım? O 1000 rütbe. Şimdi Berat kesin yaparak diyecek. Yorumlardan. Berat şaka yapma. Biliyorum ben seni. Kesin öyle diyeceğim ama. Al, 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 al. Şimdi arkadaşlar. Olup olup duruyor. Olup olup duruyor. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ultimi çok attım. 1300 sonra 1500 oldu. Kaçıncı maçım bu?
Güzel. Güzel. Şimdi üçüncü deneyim seviyesi oldu. Kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi 40 jeton 60 oldu. Şimdi 3. 5. 10. da mega kutu var. Arkadaşlar ben bunun 20'ye kadar mı biriktirsem? Nereye kadar? Neyse arkadaşlar 500 olunca şey yapacağım. Açacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdilik 100 kupa yapacağım. Şeyimi bırakacağım. Arkadaşlar 100 kupa yaptıktan sonra benden kasma. Bakalım kasmayacak. Kasmayacak. Zaten biraz yarım saat yapacağım. Yarım saat videoyu yarım saat yapacağım. Bakalım ne olacak. Yarım saat. Bakalım yarım saatte ne kadar kasabiliyorum mesela. Şey elmas kapmaca. Şimdi arkadaşlar şimdi alayım. Ya bunlar da çok saçma. Aa, arkadaşlar çok saçma. Şey şimdi olmaz olmaz. Ne yapıyorsun şimdi ya? Özür dilerim. Aa, ne yaptın ne yaptın bana öyle? Şimdi sana aferin abi ya. Bizim şey de ne yapıyor? Ne yapıyor orada? Kesin ölecek. Öldü. Oha ölmüyor. Gelenler ölecek. Evet. Ben sesini biliyorum. Yok. Ben öldüm. Arkadaşlar temizledim. Şimdi kaçıncı galibiyet oldu oğlum? Saymadım. Hiç yenilmedim ha. 8 bölü 56. Dur Kerem. Aynen 7 maç 7 zafer aldım arkadaşlar. 7 maç kazandım. Bakalım 7 maç kazandım. Bayağı iyi. Kerem çekil, burada ben iş yapıyorum. Yatıyorum. Arkadaşlar bayağı iyi. O yüzden şey yapmaya devam. Kasmaya devam. 10 dakikayı kesin geçti bu video. Şimdi dur. Alacağım. Dur.
Sen yap. Sen al. Sen al. Şimdi arkadaşlar. Öldü o. Arkadaşlar şu an alamıyorum. Şimdi lütfen onu ultimi boşa attım. Arkadaşlar 144. Hep de böyle 92 can, 144 canla kurtarıyorum. Şansım öyle geliyor hep. Böyle oluyor. Şu Barley var ya, çok sıkıntı abi. Barley seçmeyin bu arada da. Çok zor oluyor. Oh. 7 yük bıraktı. 7 elmas bıraktım onlara ya. Neyse yeneceğiz zaten. Oğlum yürüyün gidin lan. Gelseniz oğlum. Savunamam burayı sonsuza kadar. Şimdi arkadaşlar şurada Rosa vardı. Ya sen git al onu ya işte. Ne yapıyorsun ya? Şimdi arkadaşlar yeniyoruz gibi. Ama yok. Yürü. Direkt yeniyor. Bak yapmayın şunu işte. Çoğu bende. Ölürsem maç biter. Yani, oha. Bak al onu Rosa. Lütfen ölme. Ah öldüm. Çok şeyli arkadaşlar. Çekişmeli. Bakalım kim yenecek? Kim galibiyet alacak? Oha. Evet öyle öyle öyle. Bu Barley bir git. Oh aldık arkadaşlar. Bu maçtan sonra kimse alamaz. Of, arkadaşlar çok çekişmeliydi. Az daha yeniyorlardı. Arkadaşlar. İlk o senin canı aldı. Aferin lan. Her şey sende. O 9'luk olmuşlardı bunlar. Bu çok çekişmeliydi arkadaşlar. Nasıl aldık? Şansı aldık. Arkadaşlar bakalım kaç kupayız? 64. Bakalım. 3. Çok iyi. Bakalım kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç tane bir şey birikmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ama az. Arkadaşlar o yüzden biriktireceğiz. Arkadaşlar şu an açasım geliyor ama sabredeceğim. Bakalım ne olur. Biraz sessiz kalacağım arkadaşlar.
Gitti duvar arkadaşlar. Düzeltiyorum öyle. Şu duvara yapacağım. Ya oğlum. Az daha gidiyordu. Peki. Neyse arkadaşlar yendik. Galiba. Aferin. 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 Aa, arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Yendik arkadaşlar. Temiz. Çok iyi. 72 kupayı. Çok hızlı ilerliyoruz ha.
Let's go get him.
Hayır, ne diyeceksin?
Kutuları
Hayır. Şimdi olmaz. Arkadaşlar. Neydi?
Let's go get him.
Şimdi şu alacağız da şunları çok ilgimi çekti benim. Bu şeyler. 8 bitin oyunları. Hani onu biliyoruz. Oha, oha, oha. Aa. Kesin ekleyeceğim ha. Kesin yiyeceğim. Oha, o David ne yapıyorsun? İnternetin kötüyse yedirme eksi, oynama oyununu. Oynama oyunu ya. Ne eksi yedirsin? Arkadaşlar bu da bir saygı. O kadar emek veriyorsun. Adamın interneti kötü. Şey, eksi yiyorsun. Ya da şey, ikinci oluyorsun. Kaçırıyorsun maçı. Birinciliği neyse. Al şunu. Al şöyle git. Yoksa öleceğim. Bu da bir saygısızlıktır yani. Siz bunu sanmayın. Şey diye herhalde öyle şey değil. At ona. Sosis olsun.
Oh, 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 oh. At onu ultini, aferin. Aferin. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben direkt koşayım gideyim. Base'ime. Tamam. İkimiz de alabiliriz. Canım toplandı çünkü. İsmimi de arkadaşlar Tomar 753 yapacağım. Çünkü karakter çıkma şansı belki çoğalır. Ben inanıyorum ama dördüncü deneyim seviyesi deyim işte. O yüzden yapamıyorum. Aa! Arkadaşlar açsam mı lan? Açmayayım mı? Açayım mı? Bakalım arkadaşlar. Açacağım. Açacağım arkadaşlar. Kerem'in şansına bakalım neler çıkacak.
Ben açacağım.
Hepsini baştan sona aç arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Kerem'in elinde.
Oo, Brawl Stars'tan çıktım yanlışlıkla. Brawl Stars'tan çıktım.
Arkadaşlar şu an Kerem şey yaptı.
Çıktım abi.
Çıktı mı?
Aha çıktım.
Kerem, arkadaşlar kayıt sürüyor. Ne çıktı Kerem?
Hayır ben kutu açmadım.
Arkadaşlar şu an Kerem herkesin çıkmış.
Çıktı.
Aç lan arkadaşlar.
Ne aldım?
Tamam güzel. Hepsini al. Karakter çıktığında da söyle. Bak Brawl Pass'te de şeyler var. Al onları yap. Tamam, tamam mı?
Tamam. Tamam. Brawl Pass'tekileri de açacağım.
Bakalım. Çıktı mı lan bir şey?
Bari çıktı.
Ya arkadaşlar Kerem'in şansı Barley'miş demek ki.
Abi bunlar da çıkacak.
Çıktı mı lan? Oha 3 karakter çıkmış.
Şimdi çıkmadı ama elmas var.
Elmas. Bak elmas kaç.
10 oldu. Arkadaşlar bakalım neler çıkar işte yani. Bunlar ne lan? Bir şey çıkartamamışsın bana.
Nereye?
Hiçbir şey çıkartamamışsın oğlum.
Yukarı ama bale çıktı. Bale çıktı ama.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Ben çıkarttım abi bale, ben oynayacağım.
Bir şey çıkmadı. Tebrik ediyorum Kerem'i. Arkadaşlar çıka çıka da şey çıktı. O yüzden tebrik ediyorum Kerem'i. Şimdi diğer hesabıma geçip şey yapıyorum.
Abi bale ben çıkardım.
Karadeniz Eren 420.
Abi bale ben çıkardım. Abi bale ben çıkardım çünkü ben oynayacağım.
Hayır ya Kerem. Hiçbir şey çıkartmadı ama Barley ne lan?
Ben de çıkardım.
Hayır. Barley ile oynayacakmış. Hadi bakalım. Arkadaşlar durun bir. Nerede benim Gmail'im? Dur ya da şeyden gireceğim. Gel şuraya. Dur be arkadaşlar. Gmail'imi kaybettim oğlum. Dur neredeydi? Hadi ben senin Gmail'ini. Nerede ya? Arkadaşlar Gmail'imi sonunda buldum. 2 saat sonra. Şimdi Supercell ID. Yok arkadaşlar, ben videoyu burada durdurdum. Ne sizi bekletiyorum arkadaşlar. Neyse inşallah güzel bir video olmuştur. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.